Bölümünü söylemeden üç kelimeyle bölümünü anlatabilir misin?
Dram, komedi ve karpuz.
B binası, pratik çalışma, zorluk.
Hukuk olabilir mi?
<laughs> Doğru.
Karpuzu anlamadım ama tiyatro olduğunu düşünüyorum.
Evet. Karpuz benim en sevdiğim meyve. O yüzden aklıma geldi.
Uzaktan yatarak para kazanmak.
Aklıma iki bölüm geliyor. Ya C T I S ya bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar mühendisliği.
Biliyorum bu işi.
Devlet, kurumsal, hukuk.
Siyaset olabilir mi?
Evet.
Her şeyi yaparım.
Endüstri mühendisliği olabilir mi?
Evet.
Eğer öğrencilik hayatın boyunca bir tane süper gücün olsaydı bunun ne olmasını isterdin?
Büyük ihtimalle okuduğum şeyi tekte ezberlemiş olmak isterdim.
Hukuk için gerçekten bir süper güç olurdu.
Görünmezlik. Öğrencilik dışında da kullanabileceğim bir süper güç.
Matematik bilmek.
Her ders otomatik yerime imza atılsın isterdim.
Sınırsız devamsızlık hakkı.
Çok iyi bir istek. Bu güzel cevapların için sponsorumuz Paribu'nun sana bir hediyesi var.
Çok teşekkürler.
Güle güle kullan. Hediyen geldi. Teşekkürler Paribu.
Paribu! Paribu!